Çorbası hazır. Efe'ye de makarnasını koyduk. Sade ama ketçaplı da isteyebilir. Dur ketçap alalım. Şuradan. Ketçaplı mayonezi koyalım biz. Bir de ayranını dolduralım. Ayranı da tamam. Şimdi bir de pipet. Pipet nerede? Aa, pipet burada yok. Efe pipetsiz içmez. Aa, eyvah eyvah, pipetimiz kalmamış. Şurada var mı pipet? Heh, minik bir pipet bulduk. Pipeti koyalım. Ayranını koyalım. Şimdi bir de bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? En iyisi hepsini koyayım. Efe'nin hangi çatalla yiyeceğini bilmiyorum. Efe'nin yemeği hazır. Bakalım hangisini tercih edecek. Emir, hadi gel abiye yemeğini götürelim anneciğim. Gel bakalım. Sonra da senin yemeğini yiyelim. Efe, yemeğini getirdim. Anneciğim. Ama hangi çatal ya da kaşıkla yiyeceğini bilemediğim için ne yaptım tahmin et. Hepsini getirdim sofraya. Gel bakalım. Wow! Efe buraya galeri mi yaptın böyle?
Bugatti'yi de buraya koydum.
İnanmıyorum, şimdi şunları sırayla bakmak istedim. Bunu yeni mi aldın?
Evet, Audi. Audi R8.
Evet, o ha, bu da bu en sevdiğin diye mi üstte bu?
Hayır, bu çok pahalı bir araba. Bugatti Divo.
O yüzden mi o orada?
Evet, çok pahalı bir araba olduğu için en pahalılardan, o yüzden buraya patron bebek.
Sen ne izliyorsun böyle? Efe, Efe bunlar niye böyle zombiye dönüşmüş bebekler?
Şeker yedikleri için, çok güzel tadı için zombiye dönüştüler.
Hı. Şekerden mi?
Evet.
Biraz değişikmiş. Bu taraflarda da var arabalar.
Bunu daha yeni buldum.
Ve bitiyor. Böyle yuvarlak çizmişsin. Hadi şimdi yemek saati, yürü bakalım.
Emir almasın diye buralara koydum arabaları, yoksa buralara koyacağım.
Tamam annem, yemeğe. Koş koş. Gel bakalım şimdi Efe. Sade yaptım.
Bir dakika bu
Sevdiğin gibi. Ama ketçapla mayonez sıkar mısın sıkmaz mısın bilemedim. Onları da getirdim.
ya.
Asıl önemli sorum hangi çatalı kullanacağını hiç bilemedim. Onu mu kullanacaksın? E bazen de bunu kullanıyordun.
Bu olmuyor.
Olmuyor mu?
Bunlardan birini seçmem lazım. Tabii seçemiyorum.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ver bana. Bana güveniyor musun?
Çatlak patlak.
Bana <laughs> güveniyor musun? Hadi bakalım. Şöyle koyuyoruz. Yaşındadır ya bunda helvacının kızında.
<laughs>
Onunla yiyecek mi? Sanki sen maviyle yemek istiyordun gibi ama ya, değil mi?
İkisini de istiyorum.
Tamam, ikisi de kalsın. Hemen götüreyim ikisini içeriye. Sen zaten ya onunla, ay elindeymiş. Ya da bununla makarnanı luk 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 yiyeceksin. Anlaştık mı?
Ayranının tadına bak bir de bakalım. Ayran bir çocuk için içilebilecek en faydalı şey değil mi annem? Sen asla kola içmiyorsun değil mi annem?
Çünkü o asitle takmıştım, böyle olmuştu. Aynen böyle oldu.
<laughs> Asitli şeyler zaten çocuklar için zararlı anneciğim.
Rüya da içiyordu, hala da içiyor.
İçmemeleri gerek. Rüyaya da söyleyelim içmesin, tamam. Ben şimdi gideyim. Emir'in çorbasını da getireyim. O da seninle yemeğini yesin. Anlaştık mı abisi?
Son bir şey daha diyeceğim.
Tabii.
İyiler en iyisidir.
Evet, iyiler en iyisidir.
İyiler hep kazanır.
Kesinlikle hep kazanır. Yemeğine.
Tamam, biz bir tane söyleyeceğiz.
Tamam, hadi yemeğine. Hadi abisi. Hadi bırak onu da annem. O da zaten uykusu geldi. Sen de yemeğine geç bakalım. Ben de gideyim onun çorbasını getireyim.
Zaten bugün